Merhabalar herkese. Bugün yılın ilk kitap alışverişi geldi. Fakat bugün ben bu kitap alışverişimi yalnız açmak istemiyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım bizlerle birlikte olacak. Evet, Ozan.
Merhaba.
Ozan Hocam, o da bir Türkçe öğretmeni ve edebiyat konusunda kendisini çok geliştirmeye çalışan ve hatta yakında yani birkaç sene sonrasında üniversitede hoca olarak göreceğimiz çok kıymetli bir arkadaşımız.
İnşallah. Teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için.
Peki Ozan Hocam, kitaplarla aran çok iyi.
Efendim. Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Kitap okuma alışkanlığı nereden geliyor?
Kitap okuma alışkanlığım. Öncelikle lisede edebiyat derslerini çok seviyordum ben.
Hı hı.
Lisede edebiyat dersleri aracılığıyla kazandım ama çok bir öğretmen yönlendirmesi olmadı da kendi kendime. Hani o dersi sevdiğim için orada anlatılan kitapları, yazarları merak ettiğim için kendimi araştırarak okumaya çalıştım. Sonra zaten üniversitede de Türkçe öğretmenliğini yazdım. Üniversitede birazcık daha geliştirdim. Aslında birazcık geç başladım diyebilirim. Daha iyi bir okur olmaya çalışıyorum diyeyim öncelikle.
Evet. Kendine özgü listeleri var. Mesela benim siparişlerim onun listelerini alt üst eden <laughs> siparişler.
Evet. Büyük ihtimalle bunların hiçbirini okumamış olacağım ben.
<laughs> Evet.
Açacağız.
Şimdi beraber açacağız kutuyu.
Ne diyeceğim bilemiyorum.
Kutunun içinden ne çıkacağını Ozan Hocam bilmiyor.
Evet.
Kitapları beraber inceleyeceğiz. Açıkçası ben de tabii daha önce sipariş verdiğim için çok net hatırlıyorum diyemem içinden çıkanlara. Biraz sürprizli bir <laughs> video olacak.
Hadi bakalım, ben de çok merak ediyorum.
Bu açılış törenleri gibi oldu ama.
En sevdiğim kısım bu zaten. Şey, kutu açılışı.
Daha önceki alışveriş videolarımı izlemiş miydiniz?
Kesinlikle. O bayağı kitap varmış.
Evet. Biraz kitap var. Hocam bir kopya çekiyor şu an. <laughs>
<laughs> Bakıyorum. Hangisini okudum bak buradan hiçbiri görünmüyor.
Ne var diye. Evet. İlk kitabımız Jack London.
Jack London. Ve ilk okumadığım kitap bu oldu. Bakalım kaç tanesini okumuş olacağım aralarında.
Evet, Varan bir hocam okumamış.
Kızıl Veba. <laughs>
<laughs> Tabii ben hiçbirini okumadım zaten. Hani öyle bir karşılaştırma değil bu.
Evet.
Jack London çok iyi bir yazar zaten ve Kızıl Veba, yani bu günümüzde hani salgın hastalıklar falan filan derken veba da bir dönemin çok gerçekten sıkıntılı bir salgın hastalığı.
Evet. Hı hı.
Hocam arkasında konusu var. Bize biraz konusundan bahseder misin?
Tabii ki. Şöyle okuyorum o zaman. Daha önce okumadığım için içeriğinden böyle kısaca özetleyebileceğim.
Evet.
O yüzden mecburen.
Evet.
Jack London 1912 yılında İngiltere'de London Magazine'de yayınlanmaya başlayan Kızıl Veba yapıtıyla kıyamet sonrası edebiyatın öncüleri arasına girmiştir.
O zaman bu bir tefrika.
Evet.
Yani gazetede parça parça yayınlanıp daha sonra kitap haline getirilen eserlerden.
Hı hı. Evet. Nüfustaki bilim ve teknikteki ekonomideki sıçramaların büyüsüyle gözlerin kamaştığı bir çağda yazar, uygarlığımızın kırılganlığını anımsatır. Aynı şu an günümüzde yaşadığımız o bu salgına uygarlığımızın bir türlü istediğimiz cevabı verememesi gibi.
Evet.
Kızıl Veba'da 20. yüzyılın başında 100 yıl sonrasına 2010'lar dünyasına bakan Jack London'ın öngörülerindeki keskinlik, kitabı bir klasik olmanın ötesinde günümüz için hala canlı bir eleştiri kılıyor.
Çok doğru bir tercih gibi görünüyor, değil mi?
Evet, aynen bugünlerde okunması gereken bir kitap.
İçerik olarak da gayet ilgi çekici.
Evet,
Evet. Sıradaki kitabımız Tezer Özlü.
çok değerli bir yazar kendisi.
Daha önce okumuş muydunuz?
Daha önce de okumadım ancak biraz hayat hikayesini biliyorum. Okuyayım arka kapak yazısını. Tezer Özlü'nün bütün yapıtlarının yayına hazırlayan Yapı Kredi Yayınları yazarın kısa anlatılarını bu ciltte topladı. Yaşam öyküsel esintilerin coşkusundan delici gözlem gücüne kadar yazarın iç dünyasının panoramasını sunuyor bu kitap. Tezer Özlü Türk Edebiyatı'nın lirik prensesi.
Ben de ilk defa tanışacağım.
Evet.
Merak ettiğim bir yazardı. Merakla okuyacağım.
Şöyle.
Evet, sıradaki kitabımız Vasconcelos'un Deli Fişek.
Bu kitabı da açıkçası çok fazla görüyorum. Her yerde karşıma çıkıyor ancak tabii ki okumadım. Bu kaç oldu? Üçüncü. Üçte üç. Harika gidiyoruz.
Evet, Deli Fişek, Şeker Portakalı birinci kitap, Güneşi Uyandıralım ikinci kitap, Deli Fişek üçüncü kitap, Zeze'nin macerasının devamı ve gençliğine, delikanlılığına denk geliyor.
Bunda arka kapak yazısını okumamı ister misin?
Gerek yok zannedersem.
Peki.
Çünkü Zeze'yi hepimiz az çok tanıyoruz.
Evet. <laughs>
Daha önümüzde bir sürü kitap var. Evet, bir diğeri Saramago'nun Kabil. Saramago okudunuz mu hocam?
Sor. Hayır. Körlük romanını biliyorum ancak okumadım.
Hı hı.
Bunu da okumadım doğal olarak.
Evet.
<laughs> Doğal olarak okumadım bunu da. Arka kapak yazısından bahsetmeme gerek var mı?
Evet. Çünkü Körlük ve Görmek gibi bir kitap değil zannedersem ve yazarın en iyi kitaplarından biri olduğu söyleniyor.
Hemen. Evet. Hı hı. Saramago ölümünden önce yazdığı ve yayınladığı ülkelerde büyük tartışmalara yol açan son romanında insanlığın kutsal kitaplardaki başlangıcına geri dönüyor.
Adem ile Havva'nın oğlu, kardeş katili, sürgün ve gezgin Kabil'le çıkılan bu yolculuk eski ahitin loş ve tekinsiz diyarlarında zaman ve mekan kavramlarını altüst ederek süreyen bir şimdiki zaman içinde edebiyatla felsefenin kesiştiği dar alanlarda dolaştırıyor okuru. Çok ilgi çekici.
Çok güzel.
Bunu kesinlikle okuyacağım.
Kitap seçme konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yani gayet nasıl diyeyim, iyi bir okur olma yolunda ilerleyecek kişilere katkı sağlayacak kitaplar. Yani bu her ben edebiyat okuruyum diyen kişilerin okuması gereken kitaplar bu seçtiğimiz. Şu ana kadarkiler öyle. Bundan sonrakiler de büyük ihtimalle öyle olacaktır.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, bu kitabı gördüğüme çok mutlu oldum.
Hı.
Uzun Hikaye, Mustafa Kutlu. Çünkü sipariş verdiğimi hatırlamıyordum ve geçen gün tekrar başka bir yerde gördüm ve keşke onu da alsaydım dedim ve almışım. Şu an kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Buyurun hocam.
Uzun hikaye. Bunun arka kapak yazısı yok.
<laughs> Yok, ne yapacağız?
Okumadığım için de bilgi veremiyorum. Sadece böyle göstereyim.
Mustafa Kutlu, Türk Edebiyatı'nın yine önemli isimlerinden birisi ve genelde ben öyküleriyle hatırlıyorum.
<laughs> Hı.
Hatta çocuk kitapları da olduğunu hatırlıyorum.
Evet.
Var mı eklemek istediğiniz?
Evet. Uzun öykü tarzında yazdığını okumuştum ben de bir yerde. Sanırım bu da o tarzda bir kitap. Başlangıcında hikaye yazıyor ancak evet uzun öykü, uzun hikaye tarzında yazılmış bir kitap.
Evet. Şey mi bu uzun öykü dediğimiz Zweig'ın tarzı olan novella tarzı.
Evet, kesinlikle. Novella tarzında. Aynen.
Doğru. Peki. Evet, bir diğeri Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi.
Bunu da son zamanlarda çok fazla duydum. Ancak kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6'da 6 olarak gidiyoruz.
<laughs>
Bu da <laughs> muhteşem.
Hocamla okuma listelerimiz hiç çakışmıyor.
Bu video beni rezil etme videosu.
<laughs>
<laughs>
Estağfurullah hocam.
Kentlerine savrulan ruhların nefes kesen hikayesi. Her sayfada yeni bir gerçekliği keşfedecek, sayfaları birbiri ardına sabırsızlıkla çevirirken bir yeraltı nehri gibi akan psikolojik derinliğin farkına varacaksınız. Tanıtım yazısı bu şekilde.
Evet, daha hani şöyle söyleyelim. Hocam edebiyat konusunda kendini geliştirmeye çalıştığı için bunlar biraz kurgu tarzında kalan kitaplar.
Hı hı.
Ben de kurgu kısmı ile ilgilendiğim için işin açıkçası benim listeme daha uygun kitaplar bunlar.
Evet.
Fakat hocama göre, dişine göre de bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum.
<laughs> Umarım.
Göz kırpıyor bence bir tanesi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Okuduğum bir kitap geliyor sanırım. <laughs> Sonunda başardım. <laughs>
Evet, Oblomov, Goncharov.
Evet, Gançorov'un bir kitabı.
Goncharov'u hiç ben yazarını yani düşünerek almadım fakat kitabın ismini defalarca duydum ve merak ettim.
Bu kitap son zamanlarda çok fazla hani popüler olmuş bir kitap.
Evet.
Ancak tabii hani klasik edebiyatta da yeri ayrı. Ben okudum bunu yaklaşık bir 4-5 sene önce.
Kitapta anlatılan karakterlere o kadar kendimi kaptırmışım ki yani kendimi bir Oblomov gibi hissettim. Yaklaşık böyle bir ay falan içinden hiçbir şey yapmak gelmedi. Kitapta da Oblomov karakteri aşırı tembel. Bu eyleme karşı bir şeyi var. Eylemsizlik kararı var.
Hmm.
Yani böyle nasıl diyeyim? 7-24 böyle yatakta çıkmıyor, pek fazla bir iş yapmıyor. Sadece işte hayatını devam ettirecek yemek, su içmek vesaire. Sadece bunlar için günlük işlerinin hiçbirini yapmıyor. Ben okuduğumda benim üzerime de Oblomovluk çökmüştü. Hatta böyle bir deyim var, Oblomovluk diye.
Öyle mi?
Evet. Mutlaka okunması gereken bir kitap. Günümüzün hareketliliğine birazcık da hani ters eleştiri anlamında insanlar düşündürebilir.
Evet, aslında günümüzün bir sene önceki hareketliliğine diyebiliriz.
Aynen öyle.
Çünkü son bir yıldır hepimiz evlerimizde monotonlaştık, artık daha hantallaştık, canımız birçok şey yapmak istemiyor belki.
Hı hı.
Fakat tamamen hani böyle gündelik işleri yapmazsak, hayatımıza bütün sorumluluklarımızı yerine getirmezsek ne olur diye merak ediyorsanız o zaman okuyabilirsiniz.
Hı hı. Ne olur kesinlikle. <laughs> Evet.
<laughs>
Bu da gayet hoş bir kitaptı.
Peki sıradaki kitabımız Şükrü Erbaş, Çırpınıp İçinde Döndüğüm Dünya.
Hı hı. Şükrü Erbaş'ı çok seviyorum. Bu kitabını okumadım ancak diğer şiir kitaplarından bazılarını okumuştum. Hatta çok bilinen bir şiiri vardır. Ömür Hanım'da Güz Konuşmaları. Uzunca ve çok güzel bir şiirdir. Onu da tavsiye ederim okumalarını yani.
Tabii hemen listeme alıyorum.
Evet. Bu da sanırım ancak evet, şiir kitabı.
Belki ben daha düz yazı seçmiş olabilirim.
Deneme kitabı pardon.
Çünkü şiirler hani o kadar ilgi alanım değil.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen düz yazı seçmişimdir.
Evet.
Çünkü yazarın iki türde de yazdığını biliyorum.
Hı, deneme kitabı zaten ancak içerisinde bazı sanırım şiirlerinden de, evet, şiirler de var. Şu şekilde göstereyim.
O zaman şair mi diyelim, yazar mı diyelim? Şükrü Erbaş'ı tanımak için doğru bir kitap seçmişim aslında.
Şair yazar. Kesinlikle.
Hem düşünce dünyasını hem şiirlerle duygu dünyasını rahatlıkla görebileceğim bir kitap.
Hı hı. Kesinlikle.
Peki. Sahilde Kafka, Haruki Murakami.
Murakami. O da çok popüler bir yazar. Bu kitabı da çok fazla gördüm ancak hani Murakami'yi okuma fırsatım olmadı. Ancak ilerleyen zamanlardaki listemde böyle başucu yazar.
40 yıl sonraki.
<laughs> Aynen. Bayağı uzun sürecek bir <laughs> süreç. Başucu yazarlarından biri olacağını düşünüyorum. Son zamanlarda Murakami ile ilgili bildiğim sürekli Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösteriyor da adı geçiyor daha doğrusu, aday gösterme diye bir şey yok.
Gerçi bu Nobel Edebiyat Ödülleri konusunda ben çok şey değilim.
Çok evet.
Hani biraz siyasetin içine dahil olduğu bir ödül olduğu için çok benim için bir ölçüt değil.
Hı hı. Evet.
Onu söylemek isterim.
Evet, siyasi kısmını bilmiyorum açıkçası. Murakami'yi de öyle dediğim gibi çok araştırdığım bir yazar değil. Edebi açıdan sanırım biraz da hani Doğu edebiyatından işte yanlış hatırlamıyorsam Japonyalı kendisi. Hani oradan olduğu için çok fazla böyle ilgi çekiyor. Farklı bir kişilik olarak öne çıkıyor.
O yüzden bence de çok güzel bir kitap seçmişsiniz.
İçeriğinden biraz okusak.
İçeriğini okuyalım tamam. Yine John Updike'ın bir bu romanla ilgili sözü var. Sürükleyici, akıl çelen bir roman. Kafka Tamura 15 yaşına girdiği gün evden kaçar. Uzun zamandır planladığı bu kaçışın nedeni babasının yıllar önce dile getirdiği uğursuz kehanettir. Ama babasının bir düzenek gibi içine yerleştirdiği kehanet gölge gibi peşindedir. Kafka ilk kez aşkı ve tutkuyu yaşarken gizemli bir cinayetle kehanetin ve kaderinin düğümleri çözülmeye başlar. Sahilde Kafka 20, 21. yüzyıl edebiyatına damgasını vuran, kitapları bağımlılık yaratan kült yazar Haruki Murakami'den hayatın yavan gerçekliğine karşı büyülü bir dünyanın kapılarını açan bir roman.
Evet, yazarın ismi bizi biraz zorluyor çünkü sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak şeklinde.
Değil. Evet. <laughs> Ya bu daha kolay diyormuşum şimdi.
<laughs>
Onu da söyleyemeyeceğim.
Söyleyin hocam, bir deneyin.
<laughs> Hayır. Söyleyemem büyük ihtimalle.
Evet, Japon olduğu için hani tabii bir dil alışkanlığı vardır.
Kesinlikle.
Telaffuzda bildiğiniz daha çok telaffuz ettiğiniz şeyleri kolay söylersiniz. Tamamen farklı heceler bir araya geldiği için zorlandım. Son kitabımız, bu da edebiyat dünyasının önemli eserlerinden Sophie'nin Dünyası.
Evet.
Sophie'nin Dünyası'nın yazarını ben bilmiyorum. Şu an şuradan <laughs> okuyacağım. Justin Gardner mı diyelim?
Öyle diyelim, hadi öyle olsun.
<laughs> Buyurun hocam.
<laughs> Kendisi duymayacağı için sorun yok. <laughs>
<laughs> Ama izleyicilerimiz duyacak, artık idare etsinler.
Evet.
Okumuş muydunuz?
Bunu okumadım ancak şöyle bende var bu kitap. Birazcık göz gezdirmiştim. Ancak şöyle biraz daha hani felsefe kitabı olduğu için hani böyle biraz felsefe öğretileri olan, felsefeyi tanıtan bir kitap olduğu için aynen öyle.
Hı hı. Hatta felsefeye giriş kitabı olduğu söylenir hep.
O yüzden felsefeye giriş kitabı olduğu için şöyle diyeyim. Edebiyat kısmını bitirdikten sonra felsefeye geçeceğim için benim önümde bunu okumak için uzun yıllar var.
Etti 45.
<laughs> Uzun yıllar var.
45 <laughs> yıl sonra hocam okuyacak kitabı.
Aynen.
O zaman yorumunu alacağız.
<laughs> 45 yıl sonra evet. YouTube olursa biz de burada olursa.
<laughs>
<laughs> Ama arka kapak yazısını şöyle bir okuyayım ben de.
Lütfen dinliyoruz.
15. yaş gününü kutlamaya hazırlanan Sophie posta kutusunda kimsin sen yazılı bir kağıt bulur.
Güzel bir soru.
Evet.
Hiç kendimize soruyor muyuz acaba? Kimsin sen? Ben kimim?
Bu soruyu diğer sorular ve günümüze kadar uzanan bir felsefe kursu takip eder. Bu soruya demek ki felsefeyle cevap aramak bu kitabın ana konusu.
Çünkü ben kimim sorusu gerçekten felsefik ve varoluşun sorusu aslında.
Evet, kesinlikle. Bu da bu soruyu kendisine sık sık soran insanlar için başvurulması gereken bir kitap olabilir.
Evet.
Şöyle devam ediyor. Kendine has kurgusu ve şaşırtmacalarıyla Justin Gardner 15 yaş ve üstü gençlere sadece kurgu bir felsefe tarihi sunmak değil, aynı zamanda hayatı anlamaya yönelik sorular sormanın yollarını açar.
Evet, gençler için hayatı anlamak, kendisini tanımak ciddi bir sorun, önemli bir nokta.
Kesinlikle. Hı hı.
Çağımız bölümünde şöyle diyor yazar. Bütün gerçek filozofların gözleri hep açık olmalı. Hiç beyaz karga görmemiş olsak da aramayı sürdürmeliyiz. Günün birinde benim gibi bir şüpheci bile daha önce inanmak istemediği bir olguyu kabul etmek zorunda kalabilir. Bu olasılığın kapısını açık tutmasam dogmatik biri olurdum.
Dogmatik yani tabuları, kuralların değiştirilemeyeceğine inanan.
Evet. Gerçek bir filozof olmazdım o zaman diye.
Teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için bu videoda.
Ben teşekkür ederim.
Çok naziksiniz.
Ben teşekkür ederim. Siz de öyle.
<laughs> Tamam, bitirebiliriz o zaman.
<laughs> Tamam, görüşmek üzere diyoruz buraya kim?
<laughs> Evet, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Merhaba Ozan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ah, korona var.
Şöyle. <laughs> Maskesiz durup
Arkadaş koronadan o kadar korkuyor ki günde en az 30 maske değiştiriyor.
korona benden korksun diyor.
30 abarttın mı?
30 maske evet. 30 benim şu an gözüm kolonyada. <laughs> Onu şuraya getirin.
<laughs> Kolonyasını getirelim.
<laughs> 30 maske artı 1 litrelik kolonya.
Fıs fıs İsmail.